1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Görkem hocamla beraber 3 set 15 tekrar olarak yere doğru yaklaşık. Çalışacağımız hareketin adı crunch. Düz ve sert bir zeminde olmamız gerekiyor. Sırtımız tamamen yere yatmalı. Ellerimizi ensemize aldıktan sonra dizlerimizi kırdık. Ayak tabanlarımızı yere bastık. Yavaş yavaş yukarıya doğru kalkıyoruz. Yukarıda nefes verdik, aşağıda nefes aldık. 3 set 15 tekrar olarak yapıyoruz. Her 15 tekrardan sonra mutlaka 30-35 saniye dinleniyoruz. Yapacağımız çapraz karın çalışmalarında tamamen göğüs altından bel bölgemize kadar olan karın kaslarımızı çalıştıracağız. Bacak bacak üstüne attığımızda ayak bileğimizin dizimizin üstüne gelmesini sağlamalıyız. Yukarıya kalkarken yine başımıza herhangi bir baskı yapmıyoruz. Sağ dirseğimizi sol dizimize doğru götürüyoruz. Kalkarken nefes veriyoruz, yatarken alıyoruz. Çapraz bölgesi olduğu için bel bölgenizdeki yağlanmanın azalmasını da sağlayıp bel oyuğunuzun artmasını sağlayacaktır bu hareketimiz. Aynı şekilde sağ sol 15'er tekrar yaptığımız hareketimizi bir set olarak hesaplayıp 3 set yapıyoruz hareketi. Tüm karın kası hareketlerinde karın kaslarınızda mutlaka yanma hissetmelisiniz. Yanma hissetmiyorsanız mutlaka hareketi yanlış yapıyorsunuzdur. Lütfen videoyu izlerken hareketin tam ve doğru olarak nasıl yaptığını görün ve ona göre uygulayın. Şimdi yapacağımız yine karın çalışması ile ilgili bir hareketimiz. Yine üst karın bölgemizi çalıştıracağız. Hareketi yaparken önemli olan noktalardan bir tanesi her iki ayağımızı yukarıya doğru gergin olarak uzattık. Kollarımızı yukarıya kaldırdık. Sırtımızı hafifçe yerden 10 santim kaldırarak ayak parmak ucumuza doğru yükseldik. Yükseldiğimiz nokta bizim başlangıç ve bitiş noktamız. Buradan hareketi yaparken ayak parmak ucumuza doğru küçük presler yapıyoruz. Unutmamamız gereken en önemli şey nefes alıp vermek. Yukarıya kalkarken nefes verdim, aşağı inerken nefes aldım. Set aralarında dinlenirken karın kaslarımıza mutlaka ufak dokunuşlarla masaj yapmayı unutmayın. Şimdi yapacağımız karın çalışması hareketinde hem çapraz bölgeleri, bel bölgesini, hem üst karın bölgesini, hem alt karın bölgesini çalışacağız. Bacaklarımız kapalı, dizleri göğsümüze doğru çektik. Topuklarımızı kalçamıza yapıştırdık. Eller ensede. Sırtımızı hafifçe yerden kaldırdık. Sağ dirseğimizi sol dizimize doğru döndürerek kaldırdık. Diğer ayağımızı karşıya çapraz olarak uzattık ve hareketi seri bir şekilde yapmaya başladık. Her yön değiştirişimizde nefes veriyoruz. Bu harekette gördüğünüz gibi hem çapraz karın kasları, üst karın bölgesi, alt karın bölgesi çalışmaktadır. Set aralarında mutlaka dinlenirken yine karın kaslarına her zaman olduğu gibi parmak uçlarınızla ufak masajlar yapıyorsunuz. Şimdi yapacağımız hareket alt karın kaslarını çalıştıran bize en önemli ve en zor bölgelerimizden bir tanesi. Sırt üstü yattığımızda dirseklerimizi geriye koyduk. Göğsümüzü ileriye çıkardık. Dizleri göğse kadar iyice çektik. Topuklarımızı kalçaya yapıştırdık. Bacaklarımızı karşıya gergin olarak uzattık. Dizleri iyice göğse doğru çektik. Bacakları gergin karşıya uzattık. Unutmayın, dizlerden bacaklarımızı karşıya doğru germiyoruz.
Dizlerimizi göğsümüze doğru çekip karşıya doğru uzatıyoruz. Hangi hareketi yaparsanız yapın, zorlandığınız yerlerde mutlaka nefes verin. Nefesi düzenli kullanmak performansınızı %30 arttıracaktır. Sağlıklı günler diliyoruz. Bizimle yapacağınız sporla sağlığınıza emin olun, pozitif bir şeyler ilave edeceksiniz. Evinizde bu hareketleri gönül rahatlığıyla sadece bizim gösterdiğimiz yöntem ve şekilde yapabilirsiniz.